Her nefis ölümü tadacaktır canlar. Resuller, nebiler dahi göçmüşken ebedi aleme, bizler de vakit gelende göçeceğiz. Ne mutlu ki hak yolda canını verip adını şühedaların yanına yazdıranlara. Şimdi bize düşen onların bıraktığı sancağı layıkıyla nesilden nesile taşımaktır.
Evvelallah.
Ölümün bir acı yanı var ise o da kalanların göçenlere duyduğu hasrettir. Ama dünya gurbettir. Gurbet ise hasret çekme yeridir. Sılamız dar-ı bekadır. Rabbim dar-ı bekada Kevser havzında bizleri buluşturmayı nasip eylesin.
Amin. Amin.
Amin şeyhim. Bengi Hatun, sakın ha yüreğini karartmayasın. Sakın ha karalar bağlamayasın. Öktem Bey'in de cümlesinin de hesabını göreceğiz.
İnanırım. Kanımızı yerde komazsın ama Nayman'ın buyruğuna girerek mi alacaksın intikamımızı Osman Bey?
Ölümler Öktem'le kalsın istiyorsan buyruğuma gireceksin Osman. Eğer buyruğuma girmezsen bütün sevdiklerinin canını gözünün önünde alacağım. Sana yarın öğleye kadar mühlet. Kararını ver. Ya buyruğumda duracaksın ya da sevdiklerini toprağa vereceksin.
Bu kez hanemden kimi kurban edip alacaksın intikamını? Aman ha Osman Bey. Aman ha, sakın hanemden kimseye elleşme. Birini kurban edeceksen o ben olayım Osman Bey.
Bengi Hatun, kelamın hançerden daha keskindir. Bilirim. Bilirim acın vardır. Ama yakında akraba olacağız. Şunu sakın ha unutmayasın. Dava için bugün Öktem Bey baş verir. Yarın Osman Bey. Davamız her şeyden büyüktür. Elbet bilirim. Acın vardır. Acın yüreğini kemirir. Ama davamızın ne kadar büyük olduğunu sakın unutmayasın.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin.
Şeyhim, beyim, Nayman Soyda gitmiş. Valide Sultan'la görüşürmüş.
Hesap sormaya gitmiştir. Ama Valide Sultan'ın kimden yana olacağı belli olmaz. Tedbirli olacağız. Durumu anlayacağız.
Peki biz kime güveneceğiz Osman Bey? İsmihan Hatun'un bizi satmayacağı ne malum?
Nayman ona elini uzatacaktır. Dostluk isteyecektir.
Biz kime güveneceğiz Osman Bey? Bugün elimi toprağa koyan adam bir elini bize bir eline İsmihan'a uzatır. Biz kime güveneceğiz?
Sıkmak için uzatılan eli tutmakta beis yoktur. Başımızın üstüne. Ama o el ki bizi kırmak için uzatılmışsa kemik bırakmayız evelallah.
İkisi de elini kırmak için uzattı. Ne bunu unuturuz, ne de yanlarına koyarız.
Nayman ordularıyla savaşır, İsmihan oyunlarıyla çifte cephe olacak. Çetin iş.
Evvela Nayman'ı bir def edelim. Sonra Valide Sultan'a da sıra gelecek. Ama şimdilik vakti var.